Sol aşağımıza adam indi. Kanka içeridesin, beni çok korkutuyorsun. Onu vurabiliyorsan vur abi diyecektim de. Adam arkadan geldi. Ses bile vermiyor adam ya. Yemin ediyorum ses bile vermiyor ya. Abi bu kadar korkak oynamayın lan. Ben buradaki mod atlıyorum.
Tamam.
Oh, ver şu A K'yi bana. Alright. Geldim kanka, bir saniye bekleyin beni. Bekle beni. Finishleme. Neredesin? Bana bir ses ver. Sen misin lan? Ha? Eşek sıpası.
Awesome.
Bir ses daha var. Kanka gördüm seni, bir daha gösterir misin bana? Çok iyisin sen. Tamam, ben buraya hükmediyorum şu an. Kanka kafam atmazsın değil mi modda? Hı?
Efendim abi?
Kafama rezon düşmez inşallah moddayken.
İnşallah.
<laughs> İnşallah atıyor o da ya. Oğlum beni korkutmayın lan.
<laughs>
Rezon'la benim aram iyi değil. Bu Ananı avradını senin ya. Abi rezil bir oyuncusun sen ya.
Don't give up. Help!
Bak bak bir de oradan bakıyor, öldürme diyor bak.
Awesome. I got supplies.
Alırım. Abicim yerleştirsene şunu. Niye yerleştirmiyorsun?
This ends now, Megatron.
Bak Allah'ım çıldıracağım, yemin olsun çıldıracağım. altı x attım buraya abicim, kullanacaksan.
Bak be. Niye kurulmuyordu ya?
Hem süresi bitti. Süresi bitmese bile ben de kuramadım onu.
Bende daha on beş saniyesi vardı.
Allah aşkına robotları nereye attı bu? Eşeğin gözünü atmış.
Oha. Bir Nova'ya, bir de Military'e. Seni vuran Saylas'tı değil mi?
Aynen Saylas'tı. Gel çıkalım buradan, alan geliyor.
Tamam.
Gel. Kardeşim biz de biz Saylas, biz The Wolf değiliz ama bizim de I G L'liğimiz vardır Allah'a şükür.
Awesome.
dört x aldım. üç x lazım mı?
Yok yok var bende, gel. En sevdiğim araç desenim.
Bir dakika markete.
Markete mi gidelim?
Aynen, eklenti almam lazım.
Tamam. Dur şurada bir şey var ya.
Aa, var mı? Gözükmedi bir an. Bir şey lazım mı?
Yok yok sağ ol abiciğim. Her şeyim tamam benim.
Ben de bir eklentileri fulleyim. Son olarak tamam.
Aa, benim bir e-spor takımım olacak.
Marked a look.
Para kısıtlaması olmayacak. Alacağım ilk oyuncu benim The Wolf. Başka düşünmem. The Wolf, Hamsici, Loxy, Wild. Başka hiçbir oyuncuya bakmam.
S P G'den mi bahsediyorsun sen?
Yok yok genel olarak.
Aynen.
Abi bu eklentiyle vurulmuyor ya. Bana direkt rushladım ben ön tarafa. Arabayı alıp gelirsen sevinirim.
Aldım zaten. Nerede var ki?
Görünürde kimse yok.
Önünde.
Yüksek ihtimal ön tarafta. Helal sana.
Biraz ettim. Ses var mı?
Awesome.
Prime Miraç'a.
Var var aşağıda.
Watch out.
Geldim. Helal. Kanka şu dört x'i alma artık.
Kaldırmadı. Kaldırmada adam var mıdır acaba?
Bilmiyorum, ben bir kiliseden oraya bakacağım.
Arabayı alayım mı?
Olabilir abicim.
Tamam.
Çıkmıyor buraya. Yakınım.
Helal. Benzin bitti.
Oha. Dur bakayım, şurada garajda araba var mı? Yok. İleride de yok.
Motor var burada üçlü.
Üçlünün Allah sefasından bak.
Ben bir bakayım ne olduğunu.
Selam kanka.
Helal.
Awesome.
Selam Muko, ben kelebek gibi gibi sözlere yok gerek.
Ben bir ileriye bakıyorum.
Tamam.
Gördüm.
Benim çünkü bu silahta dikey tutamak varmış. Abi dikey tutamak da ben sprey atamam ki. Eşeğin gözü böbreğimi patlataydım.
Hareketli ince. Drop'u verdiği yere bak ya.
Efendim?
Haritanın en sonuna vermiyor. Sen drop vermiş, ikisi de suya vermiş, denize vermiş. Bu kaykay suda gidiyor mu?
Gidiyor. Trabzon'a mı gideceksin?
Hiç denemedim. Yok. Merak ettim.
Gidiyor gidiyor, suda gidiyor. Ha, ama neredesiniz? Alo.
Dakikada olabilir.
Gatka'ya gidiyorum. Buggy.
Gitti.
İki body attım.
Sağdan geldi araba. T S'si var.
Arkamızdan M iki sıkıyor.
Canı yok. Aldım.
Helal sana. Çekebiliyorsan çek, ben ön tarafa oynuyorum.
Marked a location.
Evde herhalde.
Evet evet o taraflar.
Ben de geliyorum arkandan. Keşke arabaya alsaydım ya.
Yok gerek yok.
Gördüm.
Marked a location.
Biri orada.
Tamam bunak.
Göreyim mi? Kaç kere mi diyor?
Marked a location.
Geldim. Helal.
Watch out!
Aşağıda bir daha var.
Awesome.
Geldim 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 geldim. Sal bana.
Oley.
Röne oynadım.
Bu, bu adam ölmedi mi daha önce? Vurmadım mı sana? Ne ya botlar hep.
Awesome.
Eşeğin sıpası.
Canım sıkıldı ya. Biraz gerçek oyuncu gelsin.
<laughs> Buggy gidiyor.
Ha araba yukarı gidiyor.
Bir saniye. Şuradan varsa eğer biraz. Arkamızda da araba var.
Ha gördüm.
E S vurdum. Kaçtı.
Ya o tekerleğini aldım ya.
Marked a vehicle.
McLaren var burada.
Bir buggy daha. Durdu.
Ha sen
SAYLAS! Barış Bra gibi.
Awesome.
P dokuz var alacaksan.
Yok.
Emin misin?
Eminim.
Tamam o zaman ben mermiyi fullledim de bana yedi, beş elli altı lazım. Kanka sende vardı galiba.
Vereyim mi?
Sen, bir saniye şu loot'ta vardı galiba.
Bulut yoksa?
Tamam var bunda biraz. Gel bir tık ileri oynayalım. Buradaki evler dolu olabilir, dikkatli ol.
Okie dokie.
Okidoki.
Okidoki. Geldim. Ömer Yiğit beni vurun abi.
Ömer. Seni mi vurdu?
Lan.
Orası. On.
Defne ne yapıyorsun Defne? Ne pustum be.
Yüreğim ağzımdan çıkacak şu an.
Hı, fark ettim.
Kay kay.
Geldi.
Kör oldum ha. Barış Y.
<laughs> Barış ye. <laughs> O da güzelmiş.
Alanda değil.
Of.
Beş alıyor.
Ben ben altıma sıçıyorum diyorum, sen alanda değiliz diyorsun abicim. Yapma şunu.
<laughs>
Of. Bak dur, şu ekran kaydı kapanınca ben sana onun görüntüsünü atayım bir.
Buna da P doksan var. Gel mermi al.
Bir saniye. Gerçi oyun bitmiş ya. Hala mermi derdindeyiz.
Harbi son dört kişi.
Şurada kalmış dört kişi.
Hiç bakmıyor musun kalan sayısına? Ben baktım.
Ya basalım direkt. Ya biraz sağdan oynayalım.
Tamam.
Barış bura bağırıyor da öyle. Saylas diye.
Son iki. Kat kada olabilir.
Olabilir. İ- iki kişi gitti.
Bu evleri alalım.
Marked an open door.
Basıyorum oraya.
Bas abicim.
Kat kada bir şey gözükmüyor. Ha gördüm.
Watch out!
Kartal gözlüğüm ben.
Kartal gözlüyüm ben. Nerede? Evde gördüm.
Watch out!
Oyuncu bot değil.
Rushladım ben direkt.
Ben, ben de arkandayım.
Önümde bir kişi.
İkiler bunlar o zaman. Yo yo bu az önceki adam sen. Deli ama.
Diğeri de burada. Sal bana, alırım ben.
Tamam. Deli deli.
Bekle. Sal bana.
Oha.
Mesut komiser gibi sıka sıka köşeye döndü. Huh. Tamam.